Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Sevgili son burçlarımız balıklar ile karşınızdayım canlarım. Yükselen burçları, güneş burçları, ay burçları balık olan arkadaşlarım. Bir bakalım sizleri Ocak 2022 ayında genel anlamda aşk, sağlık, iş, para ne verirse bunlarla ilgili neler bekliyor değerlendirelim. Yükselen burçları, güneş burçları ve ay burçları da balık olan arkadaşlarım bizleri dinleyebilirsiniz. Bir diğer kanalım Esra ile Tarot Yorumu. O kanalımı da takibe almayı unutmazsanız çok mutlu olurum canlarım. Beni her daim burada görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz yeterli oluyor canlarım. Şimdi sevgili balıklara bakalım. Şimdi sevgili balık burçları, öncelikle şunu söyleyebilirim. Boşanma davası olanlar, ilişki içerisinde olanlar, ihanete uğramış olanlar, ilişki adı her ne olursa olsun, yaşadığı ilişkide ihanete, aldatmaya, yalana maruz kalan ruh taşları büyük bir yıkımdan geçmişler ya da Ocak ayında geçiyorlar. Ama sanmayın ki hayatınız bitti. Sanmayın ki edenin yanına kaldı. Hiçbir şey kimsenin yanına kalmaz. Kim size haksızlık ettiyse, kim size ihanet ettiyse, yaşadığınız ilişkide kim sizi yıprattıysa, kim bu evliliği, kim bu süreci boşanmaya kadar götürdüyse bunun karşılığını bir takım ilahi adalet tarafından alacaksınız. Ama bu işi ilahi adalete bırakmayıp intikam alma hırsına girmeyin. Evet, canınız çok yanıyor olabilir. Evet, çok üzülmüş olabilirsiniz. Evet, güveniniz tamamen sarsılmış. İhanete uğramış, aldatılmış veya kandırılmış hissediyor olabilirsiniz. Ama her şeyi gören, duyan bir Rabbinizin olduğunu ya da inanış şekliniz her neyse. Hiçbir şeyin gizli saklı kalmadığı ve haksızlığa uğrayanın İntikamının zaten bir şekilde alınacağı bir dünyada, bir süreçte yaşıyoruz. O yüzden intikam hırsını silin kafanızda. Hayatınızda her şey bitti dediğiniz an Ocak ayında yeni kapılar, yeni fırsatlar, uzun zamandır nefes almayı unuttuğunuz, uzun zamandır şöyle belki dışarıya tabiri caizse kafanızı dışarıya çıkartıp bakamadığınız, kendinizi yani güzellikleri görmezden geldiğiniz, her ne varsa bunları teker teker görmeye başlayacağınız. Yeter ki sıkıntılı süreçlerinizi geri bırakın. Yeter ki bu biten evlilik, bu biten ilişki sizi yormasına, sizi üzmesine izin vermeyin. Kendinizi şöyle bir dışarı atın, şöyle bir etrafınızda olan güzelliklerin kıymetini, değerini bilin canlarım. Hayatınızın belki diğer alanlarıyla da ilgili kendinizi eli kolu bağlı hissediyor olabilirsiniz. Özellikle önünüze çıkan engeller. Hayatınızda tam bir problemi aştım diyorsunuz, yeni bir sıkıntı. Tam bir sıkıntıyı çözdüm diyorsunuz, yeni bir problem. Belki bunlar peşinizi bırakmıyor. Ama özellikle parasal anlamda sıkıntı yaşayan ruhtaşlarımızın güzel fırsatlar bu bir aylık döngü içerisinde elde edeceği. Resmen para kralı ya da para kraliçesi olacağı. Maddi olarak güçlenmeye başlayacağı bir süreci var. Bir konuda, gönül işinde, işte hiç evli değilim, hiç ilişkim yok diyenler, platonik takılanlar, yaşadığınız bu platonik ilişkide karşılık bulamadığınızı düşünüp de kendi canınızı sıkıyor olabilirsiniz. Bu ilişkiye umutsuz vaka gözüyle bakıyor olabilirsiniz. Ama bu moddan çıkın. Karşınızdaki insanın sıkıntıları var, problemleri var, aşması gereken sorumlulukları var. Bu sorumlulukları bir aşması gerekiyor. Bu yüzden şöyle bir rahat nefes almayı, karşılık bulamadığınız konularda canınızı sıkmaya değmez. Ego çalıştırmayın, kapris yapmayın, engellemeyin. Yazdığı zaman cevap vermemezlik yapmayın. İletişiminiz var ise. Bu konuda da dikkat edin canlarım. Şimdi özellikle birinin geçmişten sizden kaçan, geçmişte sizi eli kolu bağlı bırakan, Geçmişte aranıza belki deniz aşırı yol koyan bir kimsenin aklına çok düşmüşsünüz. Aklı sizden yana. Sizi çok düşünüyor, aklı fikri sizde, iletişim olmasa da, engeller olsa da aranızda soğukluk veya aranıza yol, mekan, mesafe uzaklığı girmiş olsa bile bu insanın aklındasınız. Ama bu insandan da bir o kadar kaçacaksınız geldiğinde. Çünkü o kadar yormuş, o kadar belki yıpratmış ki sizi, o kadar üzmüş ki bu insandan kaçacaksınız. Ha bunu illa gönül bağı kurduğunuz bir insan değil, bir arkadaşınız olabilir. Aile fertlerinizden biri olabilir. Sizi her kim üzdüyse, sizi her kim yıprattıysa bu konuyla ilgili böyle insanlardan uzaklaşacağınız bir sürece gireceksiniz. Maddi olarak güzel fırsatlarınız var. Sadece dikkat etmeniz gereken intikam duygularınız, sadece dikkat etmeniz gereken önünüzde dönüp dolaşan güzellikler. Bu konuya çok dikkat etmeniz gerekiyor olarak gözüküyor. Peki sağlık ve maddi anlamda başka bir şey ekleyeceğimiz var mı? Buna bakalım. Son kartlarımız ne söyler? Şimdi maddi veya sağlık alanında çevrenin etkisinde kalmamaya büyük özen göstermeniz gerekiyor canlarım. Kalmayın çevrenin etkisinde ya. O onu demiş, bu bunu demiş, kulak arkası edin. Kendinize bakın. Kendinizin öz benliğinizin değerini bilin. Özellikle bu Ocak ayında arkanızdan gizli saklı, çevrenizden özellikle bir erkeğin sizden yaşça küçük olma olasılığı ve hava burcu olma olasılığı çok yüksek. Bir erkeğin sizden bir şey sakladığını, bu durumu Ocak ayı içerisinde öğrenebilirsiniz canlarım. Ama sağlık olarak iyisiniz. Maddi olarak güzel imkanlarınız var. Aşkta eğer ki ciddi olarak şu yıpranmışlığı, şu enkazı, şu tabiri caizse ölü toprağı üzerinizden attığınız takdirde güzel adımlar, güzel eylemler geliyor. Tutkulu, şehvetli, arzulu, sevgisini gösteren ateş burcu ve Su burcu özelliğinde bir insan ile tanışmanız mümkün olarak görmekteyim canlarım. Duyguları karşılıklı paylaşacağınız, mutlu olacağınız bir süreciniz var. Ayrıca kendinizle ilgili zaten girdiğiniz her ortamda ışık saçıyorsunuz. Girdiğiniz her ortamda dikkat çeken bir özelliğiniz var. Kendinizle ilgili dış görünüşünüz, saçınız, giyim tarzınız, işte kilo alma, kilo verme, bu konularla ilgili de Ocak ayı çok müsait bir ay. Ne yaptırmak istiyorsanız ya da ne yapmak istiyorsanız, neye hayatınızda değiştirmek istiyorsanız, örneğin saçınızı boyatmak istiyorsunuzdur veya örneğin erkeksinizdir, sakal bırakmak istiyorsunuz. Ne yapmak istiyorsanız kendinize şans verin, kendinizi değiştirin, kabuklarınızı kırın, kendinizden yeni bir ben ortaya çıkarın diyorum canlarım. Evet canlar, sevgili balık burçlarının da Ocak ayının genellemesi bu şekildeydi. Sevgiyle kendinize uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir diğer kanalımız Esra ile Tarot Yorumu. O kanalımı da takibe alırsanız çok sevinirim. Güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.